Bolu Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi'nde görev yapan acil tıp uzmanı Doktor Yakup Kale sıcak çarpmalarına karşı uyarılarda bulundu. Kale sıcak çarpmasına karşı uyardı. Aşırı sıcaklarda yaşanacak olumsuz durumlara karşı alınması gereken önlemlere değinen Kale, sıcak çarpmasının bireyler üzerindeki belirtilerini de anlattı. Sıcak çarpması yaşayan birine nasıl davranması gerektiğinin altını çizdi.
Özellikle Temmuz-Ağustos aylarında ülkemizde aşırı sıcaklardan dolayı sıcak çarpması riski yüksek. Özellikle yaşlı hastalar, kalp hastaları, çocuklar daha çok sıcak çarpmasına maruz kalma ihtimalleri var. Bu durumda önlem olarak öncelikle aşırı sıcak hava dalgasının olduğu zamanlarda, özellikle öğlen saatlerinde dışarı çıkmamak gerekiyor. Direkt güneş ışığına maruz kalmamak gerekiyor. Kapalı serin ortamlarda bulunmak, fiziksel aktiviteyi sınırlamak gerekiyor. Özellikle ağır işlerde çalışanlar, yüksek eforlu sporlar yapanlar öğlen saatlerinde daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Kale, sıcak çarpmasına maruz kalan bireyin belirtilerinden bahsetti.
Sonuçta insan vücudu kalp çalıştıkça ısı üreten bir mekanizma. Bu ısıyı da dışarıya atması gerekiyor ki vücut sıcaklığı belli bir dengede tutulsun. İşte terleme mekanizmasıyla vücut sıcaklığı dengede tutulmaya çalışıyor normalde. Ama işte aşırı sıcak, aşırı nem bu terleme mekanizmasını bozduğu için vücut sıcaklığı yükseliyor ve 40 derecenin üstüne çıktığı zaman da sıcak çarpması dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Tabii sıcak çarpması biraz geniş bir yelpaze. Hafiften ağıra doğru gidiyor. İşte hafif belirtileri mesela kas krampları olabiliyor. Yine bayılmalar olabiliyor. Ama eğer sıcak çarpması, yani 40 derecenin üstünde bir vücut sıcaklığı artı merkezi sinir sistemi dediğimiz beyinle alakalı bir semptom varsa biz buna artık sıcak çarpması diyoruz. Bu beyinle alakalı semptomlar neler olabilir? Bilinç bulanıklığı olabilir, nöbet geçirebilir hasta, komaya kadar gidebilir. Zaten bu en ağır işte sıcak çarpması dediğimiz durumun mortalite dediğimiz ölüm riski oldukça yüksek.
Sıcak çarpmasının ortaya çıkması durumunda yapılması gerekenleri belirtti.
Öncelikle hastayı serin bir yere almamız lazım mutlaka. Direkt güneş ışığından korumak, gölgelik bir yere almak lazım. Eğer zemin soğuksa zemine yatırılabilir yine. Üstündeki giysiler çıkarılmalı, özellikle sıkı giysiler. Yine soğuk suyla soğutma da yapılabilir. Biz tabii hastanede yine damar içi serumlar, mayiler vererek de hastanın sıvı kaybını destekliyoruz. Yine buzlu suyla soğutma da yapıyoruz. Bu şekilde sıcak çarpmasını tedavi etmeye çalışıyoruz. Tabii durumun ağırlığına göre ek tedaviler de devreye girebiliyor.
Kale, sıvı alımının çok önemli olduğunun altını çizdi.
Güneşe direkt maruz kalmadan da sıcak çarpması olabiliyor aşırı sıcak havalarda. Hani direkt güneş ışığına maruz kalmadan da yine sıcak bir ortamda sıcak vücut ısısı çok arttığı için yine sıcak çarpması olabiliyor. Tabii bir de üstüne güneşe maruz kalmak daha da bu durumu ağırlaştırabiliyor. Güneşe maruz kalmama için de yine işte özellikle öğlen saatlerinde dışarı çıkmamak, dışarı çıkılacaksa da açık renkli giysiler giyinmek, işte şapka kullanmak, mümkünse güneş kremi mutlaka kullanmak gerekiyor güneş çarpmasını da engellemek için. Yine dediğim gibi en çok yaşlılar, çocuklar bu durumdan etkileniyor. Kalp hastaları, böbrek hastaları sıcak çarpmasına daha çok maruz kalıyorlar. Önlem olarak da sıvı alımı yine çok önemli. Mutlaka yazın yeterli miktarda sıvı alımı olması lazım. Yoksa vücut zaten terleyemeyip ısıyı daha da arttıracak ve sıcak çarpmasına maruz kalacak.